Okyanusun uçsuz bucaksızlığında eşsiz bir ses duyulmadan yankılanıyor. Olağanüstü bir derinlik ve tınıya sahip bir şarkı bu, ancak cevapsız kalmaya devam ediyor. Bu, okyanusun kendisi kadar gizemli bir yaratık olan elli iki Hertz balinasının hikayesi. Hikayesi bin dokuz yüz seksenlerin sonlarında A B D donanması tarafından denizaltıları izlemek için kullanılan bir sualtı mikrofonları ağı tarafından tesadüfen kaydedilmesiyle başlıyor. Bu ses, daha önce hiç belgelenmemiş bir frekansta bir balina şarkısı olması nedeniyle ilgi çekiciydi. Okyanus tüm büyüklüğüne rağmen sakinlerinin şarkılarıyla canlıdır. Özellikle balinalar, karmaşık seslendirmeleriyle uzun mesafelerde gezinmek, avlanmak ve iletişim kurmak için sesi kullanmalarıyla bilinirler. Bu şarkılar, dalgaların altında gizlenen zengin yaşam çeşitliliğinin bir kanıtı olan karmaşık bir su altı senfonisi yaratır. Ancak donanmanın hidrofonları tarafından toplanan şarkı farklıydı. Benzersiz frekansı onu bilinen herhangi bir balina türünden ayırıyordu.
Çoğu balina türü on beş ila yirmi beş hertz arasındaki frekanslarda iletişim kurar. Bu frekanslar, okyanusun derinliklerinde uzun mesafeli iletişim için mükemmel şekilde uygundur. Sesler, kilometrelerce yol alarak balinaların geniş su alanlarıyla ayrılmış olsalar bile bağlantıda kalmalarını sağlar.
Ancak elli iki Hertz balinası, emsallerinden neredeyse iki kat daha yüksek bir frekansta çok daha yüksek bir şarkı söyler. Bu alışılmadık frekans, güzelliğinde ürkütücü olsa da balinanın yaşamı için derin etkileri vardır. Kalabalık bir odada ciğerlerinizin tepesinde şarkı söylediğinizi ancak kimsenin dinlemek için dönmediğini hayal edin. elli iki Hertz balinasının durumu da budur. Çağrıları uçsuz bucaksız okyanusta cevapsız kalır. elli iki Hertz balinasının benzersiz frekansı, çağrılarının diğer balinalar tarafından duyulamaz veya tanınamaz olduğu anlamına gelir. Etkili bir şekilde iletişim kuramaması, derin bir yalnızlık duygusuna yol açar. Arkadaşlıktan, paylaşılan deneyimlerden ve anlayıştan yoksun bir hayat hayal edin. Okyanus, uçsuz bucaksız ve yaşamla dolu olsa da, sesiniz duyulmadığında yalnız bir yer haline gelir.
Bu yalnızlığa rağmen balina şarkısını söylemeye devam ediyor. Yıllar geçtikçe çağrıları kaydediliyor ve bu da onun direncinin ve okyanusun uçsuz bucaksızlığında yaşayan canlıların karşılaştığı zorlukların dokunaklı bir hatırlatıcısı niteliğinde. Balinanın yalnız yolculuğu merakımızı ve empati duygumuzu tetikleyerek bu eşsiz yaratık ve karşılaştığı zorluklar hakkında daha fazla şey öğrenmemizi sağlıyor.
elli iki Hertz balinasının tam türü bir sır olarak kalmaktadır. Bazı bilim adamları, farklı balina türlerinin melezlenmesinin bir sonucu olarak benzersiz bir birey olan bir melez olduğuna inanıyor. Diğerleri ise, okyanuslarımızda hala keşfedilmemiş olan inanılmaz yaşam çeşitliliğinin bir kanıtı olarak tamamen bilinmeyen bir tür olabileceğini düşünüyor. elli iki Hertz balinasını incelemek, önemli zorluklar ortaya çıkarıyor. Yalnız doğası ve zor tespit edilen hareketleri, onu takip etmeyi ve gözlemlemeyi zorlaştırıyor. Bilim adamları öncelikle akustik verilere güveniyor. Davranışları, hareketleri ve diğer deniz canlılarıyla olası etkileşimleri hakkında bilgi edinmek için balinanın çağrılarını titizlikle analiz ediyorlar. Türünü çevreleyen gizem, sadece ilgiyi artırıyor, bilimsel merakı körüklüyor ve bu dikkat çekici yaratık hakkında daha fazla araştırmayı teşvik ediyor.
elli iki Hertz balinasının hikayesi, dünya çapında insanlarda derin yankı uyandırdı. Yalnız yolculuğu, yalnızlığın, direncin ve bağ kurmanın öneminin dokunaklı bir sembolü haline geldi. Balinanın hikayesi bize okyanusun enginliğinde, hatta belki de daha da fazlası, bağ kurma ve anlama ihtiyacının çok önemli olduğunu hatırlatıyor.
elli iki Hertz Balinası, bilim çevrelerinin ötesine geçerek sayısız sanat, müzik ve edebiyat eserine ilham verdi. Hikayesi, okyanuslardaki canlıların karşılaştığı görünmeyen mücadelelerin ve onları korumak için koruma çabalarına duyulan acil ihtiyacın güçlü bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Balinanın içinde bulunduğu kötü durum, tüm canlıların birbirine bağlılığını ve okyanuslarımızdaki hassas yaşam dengesini korumanın önemini vurguluyor.